Merhaba arkadaşlar, Eceyle Magazin YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. İyi dinlemeler. Evet arkadaşlar, Survivor All Star 2022 ilk bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmanı sizler için biraz inceledim ve bize gelen bazı bilgiler ışığında da sizlere gözüme çarpan detayları açıklayacağım. Survivor All Star'ın başlamasına sadece bir gün kaldı ve tüm Survivor sevenler olarak sabırsızlıkla fragmanın gelmesini bekledik. Sonunda dün gece ilk fragman yayınlandı ve daha ilk günden yarışmanın ne kadar tempolu geçeceğini biraz da olsa anlamış olduk. Öncelikle cumartesi akşamı yayınlanacak olan programda Acun Ilıcalı'nın ilk ödülü açıklama safhasında yarışmacıların büyük bir şaşkınlık ve şok içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu da demek oluyor ki ilk ödül geçtiğimiz yıllardaki ilk verilen ödüllere kıyasla çok daha büyük bir ödül olacak ve bundan dolayı da yarışmacılar ödülü duyduğunda büyük bir şok yaşadılar. Özellikle Nagihan'ın tepkisi bu kadarını da beklemiyordum, bayağı bir sert oldu bu olmuştu. Bu sözden de anlayacağımız üzere çok fazla tahmin edemeyeceğimiz bir ödül bizleri bekliyor olabilir. Ardından oyundan bazı görüntüler görüyoruz ve yarışmacıların çok hırslı olduğunu da yine görüntülerden görebiliyoruz. Ama fragmanın en sonunda yine bir sakatlık yaşandığına şahit oluyoruz. Bu kişinin Barış olduğunu son sahnelerde görmüş olduk. Barış her zaman Allah sakatlık vermesin diye temennide bulunurken ne talihsizliktir ki daha ilk bölümden bir sakatlık yaşıyor ne yazık ki. Umuyoruz ki Barış'ın ciddi bir sağlık sorunu oluşmaz ve yarışmada yoluna devam eder. Çünkü 2020 Survivor yılında isminden oldukça fazla söz ettiren ve şimdiye kadarki Survivor'lar içerisinde SMS oylamalarında en çok birinci çıkan isim Barış olmuştu. Büyük bir fan kitlesi var ve destekleyen çok takipçisi var. Evet arkadaşlar, Survivor ilk fragmanı hakkında şimdilik yorumlarım bu kadar. Umuyoruz ki bu sezon tüm yarışmacılar sakatlık olmadan sağlıklı bir şekilde bir yarışma geçirirler. Eğer videolarımdan memnunsanız ve devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.